Buralarda bir çocuk varmış. Nerede acaba? Acaba bu çocuğu bulup ne yapsam? Nerede acaba? Şuralara bir bakayım. Şuralara bir bakayım. Acaba neredesin? Küçük çocuk, hemen ortaya çık. Benden kaçamazsın. Hemen ortaya çıkman lazım. Bulmam lazım seni. Allah Allah. Nerede ki bu çocuk? Arıyorum arıyorum bulamıyorum. Acaba nerede? Koltukların arkasında olabilir mi? Hemen bir bakalım. Koltukların arkasında yok. Bakalım başka nerede olabilir? Ee, neredesin küçük kız? Küçük kız neredesin acaba? Bakalım buralarda mı? Hayır, buralarda da yok. Neredesin acaba? Ah, buldum. Odasına bakalım. Bakalım nerede? Nerede bu kız? Aa, odasına geldim, odasında da yok. Nereye saklandı acaba? Benden saklanamazsın. Çabuk ortaya çık. Bulacağım seni küçük kız. Bakalım buradaki oyuncakların içine mi girmiş acaba? Hayır, buradaki oyuncakların içinde de göremiyorum. Acaba dolapların içine mi girdin? Hemen bakalım. Hemen bakalım. Dolapların içinde de yok. Burada bir tane küçük kız varmış. Nerede acaba bu küçük kız? Burada birisi var. Bakayım. Buldum seni küçük kız. Hemen bu tarafa geliyorsun. Hemen bu tarafa geliyorsun. Hemen bu tarafa geliyorsun. Sen artık benim yanımdasın. Duydun mu beni? Hayır, kaçmıyorsun. Kaçmıyorsun benden. Hemen buraya geliyorsun. Seni hemen bayıltıp götürmem lazım. Seni hemen evime götürmem lazım. Buraya gel, kaçma. Kaçma, hemen buraya gel. Seni yakalayacağım. Seni yakalayacağım. Hemen buraya gelmen lazım. Acaba nerede bu küçük kız? Yine kaçırdık elimizden. Hemen buraya gelmen lazım. Neredesin küçük kız? Küçük kız. Hemen buraya gelmen lazım. Yakaladım seni. Hemen odana yürüyorsun. Hemen bu kızı bayıltmam lazım. Bu kızı bayıltıp kaçırmam lazım. Neredesin? Hemen buraya gel. Odana mı girdin yine? Şimdi küçük kız. Küçük kız, şimdi benden kaçamayacaksın. Ben hemen sopamı çıkartıp hemen seni bayıltmam lazım. Hemen seni bayıltmam lazım. Evet arkadaşlar, bu küçük kız artık elimde. Bu küçük kızı artık bayılttık. Hemen kaçırmamız lazım bu küçük kızı. Hemen bayılttık. Şöyle ayaklarından çekelim. Şöyle hemen ayaklarından çekelim. Kaçıralım, kaçıralım, kaçıralım. Gel bakalım, gel bakalım küçük kız. Sen şimdi burada beni bekle. Ben bakayım etrafta birileri var mı?
Bakalım başka birisi var mı bu evde? Sopamı da alayım. Sopam düşmüş. Hemen bakalım bu evde birisi var mı? Başka birisi yokmuş bu evde. Bu küçük kızı hemen kaybetmemiz lazım. Hemen kaybetmemiz lazım. Abra kadabra. Aa, küçük kız kayboldu. Küçük kız kayboldu. Küçük kız nerede acaba? Allah Allah. Allah Allah. Kaybetti küçük kızı. Aa, hemen bulmamız lazım bu küçük kız nereye gitti? Neredesin küçük kız? Ben kimseye cadı küçük kızı kaybettirdi dedirtmem. Küçük kız yok. Hemen bulmamız lazım. Hemen bulmamız lazım. Sesleri geliyor. <gasps> Burada yakalayacağım seni tekrardan. Tekrardan yakalayacağım seni, buraya gel. Bu kız arkadaşlar çok zor. Yakalanmıyor. Tekrar bayıl. Tekrar bayıldı. Hemen çekelim şöyle. Hemen şöyle çekelim. Hoppa, sen artık benimsin. Burada kalacaksın. Beni bekleyeceksin. Hemen geleceğim.